Alo.
Ezo?
Buyurun. Kimsiniz?
Benim.
Sen kimsin?
Harun ben.
Hangi Harun?
Hangi Harun? Hayatını borçlu olduğun Harun. Hani kahramanın olan.
Ezo mu?
Boğaların en büyük kabusu Harun Karosu. <laughs>
Yalnız bizim buralarda senin o kaçtığın boğayı bir kere de devirip kesen adamlar var. Yani. Ben söylemiş olayım da yani benden duymuş olma.
Yalnız ben onlar gibi yabani değilim. Ben medeni bir kahramanım prenses. Buyurun, niçin aramıştınız? Nasıl yardımcı olabilirim?
Ben, ben aramadım ki seni.
<laughs> Kim aradı?
Sen aradın.
Ezo. Ben de numaran yok. İstesem de seni arayamam ki.
Ya iyi tamam yanlışlıkla aramışım işte, sen de ne uzatıyorsun? Hem biri çaldırınca ne hemen geri arıyorsun sen?
Aramayayım mı?
Arama. Konuşmak isteyen zaten arar doğru düzgün.
İyi, peki sen beni böyle yanlışlıkla arada çaldırır mısın?
Ben, ben niye arayayım ya seni yanlışlıkla, aptal mıyım ben?
Ya beni özlersen?
Ne? Ben, ben niye özleyeyim seni? Ne diyorsun ya?
Ya ben seni özlersem? Ezo?
Kapatıyorum ben.
Bana hala bir yemek borcum var prenses.
Oğlum, sen var ya doğal bir yeteneksin. Gerçekten doğal bir yeteneksin. Aferin sana be, aferin be.
Anne, bir masal vardı hani.
Ne masalı?
Prenses ayakkabısını düşürüyordu ya. Neydi adı onun?
Kül kedisi.
Heh. O masalda ayakkabıyla ne yapıyorlardı? Bir anlatsana.
Buyurun.
Sen ne arıyorsun burada be?
Bu ayakkabının sahibi güzel prensesi arıyorum.
Kül kedisi.
Aynen.
Ya sen delirdin mi be? Daha yeni bir sürü olay oldu.
Deneyebilir miyim lütfen?
Aa, ne yapıyorsun?
Bir saniye.
Bıraksana ayağımı, rezil ettin beni.
Denemem lazım. Olmuşsun diye merak ediyorum.
Bıraksana ayağımı ya.
Bir saniye.
Ya sen nesin? Ya çeksene elini.
Ya.
Rezil oldum ha.
Oldu. Sen olsun. Buldum seni.
Ne diyorsun be?
Seni asla bırakmayacağım. Ölüm bizi ayırıncaya dek.
Yavaş.
Cinderella benimle evlenir mi?
Höst.
Höst mü?
E höst tabii, ne ya?
Bu masalın sonu da sürpriz sonlu bitti yalnız ha.
Cesur, biraz da Ali uğraşsın seninle. Ben yoruldum diyor. Gel kurtar şunu.
Yazamadım uzun zamandır. Hiç keyfim yok ki. Bazen kendimi kül kedisi gibi hissediyorum bu evde. Hani o masalda vardı ya, bir odaya tıkıyorlardı kızı. Temizlik yapıyordu durmadan. Ben de öyle kahve yapıyorum babama habire işte. Aynı şey. Çocukken gıcık kapardım bu masallardaki kadınlara. Biri gider kurbağayı öper, biri gider zehirli elma yer. Öteki kör sanki göz göre göre ninem gibi kurda yem eder kendini. Hiçbirinin kendine hayrı yoktur. Beklerler prens gelecek kurtaracak. Gelir de o prens illa ha. Mutlu da olurlar masalın sonunda. Acaba ben prens beklemediğim için mi bu haldeyim dersin? Belki de yanlış olan benimdir. Kapıma ayakkabıyla gelen olursa sokup ayağıma kaçsam ya. Gerçi benden prenses olur mu bilemedim ama. Sen de deli misin nesin ya? Hayır yani öyleysen söyle de hesabı almayalım seni hiç.
Ne deliliğimi gördün?
Yani akıllı bir halimi gördün mü desen daha doğru olacak ama... Böyle çat kapı eve geliyorum filan.
Yalnız prensesler öyle konuşmaz.
Nasıl konuşmaz? Nasıl konuşuyorum ki ben?
Biraz kaba.
Nasıl kaba?
Geliyorum, gidiyorum, yapıyorum. Hı?
Ne diyorsun ya?
İşte bunu diyorum. Sarayda böyle konuşulmaz prenses.
Vallahi millet bana deli diyor da deli görmemiş.
Yalnız yakışıklı çocuk ha.
Cavidan Hanım gelmeden gitse bari.
Niye be? Ne güzel bir tantana daha çıkar.
Abla, sen kavga mı seviyorsun?
Hı. Adrenalin seviyorum ben Neşe. Aksiyon seviyorum. Action seviyorum, hareket seviyorum. Bir koşun haydi. Yürü.
Hadi git artık sen zaten niye geldin bilmiyorum ki.
Seni merak ettim. Öyle apar topar alıp gittiler. Endişelendim işte.
Ben de senin için endişeleniyorum şimdi.
Niye?
Senin burnunun acısı geçti herhalde.
Cin Ali diyorsun.
Ne biçim konuşuyorsun ya? Arkadaşım öyle lakap takma.
Kafa atmaktan iyidir Ezo. Hı?
Öyle bir çocuk değildir Ali normalde. Yani sinirli anına denk gelmiş.
Umarım o da benim bir gün sinirli anıma denk gelmez.
Kahvelerini.
Gidiyor gidiyor Harun Bey.
Kahve mi içseydim?
Al.
Teşekkürler.
Afiyet olsun. Hadi güle güle.
Bir su alabilir miyim acaba?
Sen git git. Canına susadın herhalde.
Sen bu adamdan niye bu kadar çekiniyorsun?
Ya babaannem gelecek, babaannem.
Ha bir de kötü kalpli cadımız var tabii. Tamam. Prenses. Görüşürüz.
Selametle.
Yemek borcunu hala unutmadım.
Ha evet.
Aşkım. Çok özledim seni. Neredesin? Evde mi işte mi? Hemen oraya geliyorum.
Şşt! Alo! Gel gel bir şey konuşacağım gel. Aç lan kapıyı. Aç lan şu kapıyı. Aç lan kapıyı.
Ha o mu? Maganda'nın teki hayatım.
Mühim bir şey konuşacağım. Aç lan! Lan açsana şu kapıyı! Seninle görüşeceğiz oğlum. Görüşeceğiz seninle.
Ya eve geçeceğim dedim ya bir saate. Dayanamadın.
Benim o kadar vaktim yok.
Aslı Hanım. Ha.
Beklesin.
Randevunuz hazır. Aslı ben geldim.
Annem mi?
Ha ya annen. Çekil. Aa, abarttın.
Müsait değil misin canım? Geldim. Ay ben daha sonra mı gelseydim?
Ay yok canım geç. Ee, Harun da gidiyordu zaten şimdi. Değil mi Harun?
Aha, hmm, kolay gelsin size.
Oğlum. Ağzının kenarı.
Ha.
Kaçtım ben.
Tabii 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 tabii. O çok güzel olur.
Evet.
Mesela bak caddeye böyle yakın olması.
Çok güzel.
Hayrola?
Buraya da yakın.
Kime bakmıştınız buyurun?
Merhaba. Siz mi oturuyordunuz burada?
Dunuz derken hala oturuyoruz evet.
Biz bu evin yeni sahibiyiz de.
Ne diyeyim? Hayırlı olsun mu diyeyim?
Beyefendi, mahkeme celbi gelmedi mi size? Bu ne pişkinlik ya? Günler öncesinden evi boşaltmanız lazım. Yarına kadar çıkın lütfen evden. Yoksa polis eşliğinde gelmek zorunda kalacağım, haberiniz olsun. Yürü hanım.
Evet. Artık bir evimizde olmadığına göre Mert kaçar.
Nereye oğlum?
Ufuk'a yerleşeceğim ya. Ev arkadaş arıyordu zaten, iyi olur ikimiz için de.
Mert, saçma sapan konuşma, otur oturduğun yere.
Abi, beni artık gerçekten bir salın ya. Evde durdum yok zaten, ne otur.
Nasıl ödeyeceksin oğlum parayı? Ha?
Bakarım başım çaresine ben. Sen dert etme.
Bak benden bekliyorsan kuruş vermem.
Var mı ki zaten vereceğim? Sana annemle kolay gelsin abi.
Gel çabuk, gel çabuk, gel içeri.
Ne oluyor?
Oğlum, dinle beni, fırsat ayağımıza geliyor.
Ne fırsat anne?
Ezo'yu tutuklamışlar yangını o çıkardı diye.
Ne diyorsun sen ya? Kız benim yanımdaydı olay olduğunda.
Ay biliyoruz herhalde oğlum. Zaten o yüzden senin şahitliğin gerekiyormuş işte.
İyi madem. Yine kahraman olacağım ya.
Ya.
Ben bakayım.
Hayır dur dur. Şişt, sen evde yoksun şu anda.
Niye ben evde değilim ya?
Ya oğlum bir kere de dinle beni. Hadi git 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 şuraya. Al bunu da içeri. Git çabuk. Cavidan Hanım. Hoş geldiniz. Ne ölümüze ne dirimize demiştik ama. Buyurun siz yine de.
Oğlun evdeyse hemen gidelim.
Yok. Maalesef.
Ben Atilla Bey'e de söylemiştim gerçi. Yani nerede hiç bilmiyorum. Telefonunu da eve bırakmış. Canı çok sıkkın. Malum her şey üst üste geldi. Evimizi kaybediyoruz. İşinden gücünden de oldu. Zor tabii. Genç delikanlı. Ağrına gidiyor.
Sen bana şantaj mı yapıyorsun?
Aa, aa, aa.
Yani aba altından sopa gösteriyorsun.
Ay yani Cavidan Hanım o kadar enteresan bir kadınsınız ki. Sizle ne sohbet etmek mümkün ne de dertleşebilmek. Ay yok anladım ben, biz sizle dostluk falan edemeyeceğiz. Oğlum yok. Ne zaman gelir bilmiyorum. Malum telefonunu da bana bıraktı, ulaşamıyorum kendisine. Eğer ki ararsa söylerim. Gelir kurtarır torununuzu. O da canı isterse. İyi günler.
Tamam. Hepsi hallolur. Siz önce dostluğunuzu gösterin. Sonra oturup dertleşiriz.
Ne zaman kurtaracağız kül kedisini anne? Saat kaç oldu?
Oğlum bir otur oturduğun yerde. Hele şu Cavidan Hanım bize muhtaçlığını iyice bir anlasın.
Senden korkulur ha. Yani Cavidan Hanım'ın lafıyla da iş yapmak ne kadar doğru bilemedim ama.
Bu tip insanlar sözlerinin esiridir oğulcum. Halledeceğiz dediyse bir şekilde halleder.
Diyorsun.
Sana bir şey soracağım. Biz hala evi kurtarabilir miyiz sence, ne dersin?
Geçmiş olsun anne, ev satıldı.
Geri alırız.
Anne, insanlar yeni aldıkları evi niye geri satsınlar ha?
İki katını veririz.
Abartıyorsun ha. Ben yalancı şahitlik yapmıyorum. Doğrusu neyse onu yapıyorum.
O kadar etmem yani. Şimdilik.
Ya hiç değilse ufaktan da olsa bir ev alsalar bari. Üç artı bir olsa bile yeter.
Üç artı bir senin için ufak mı anne?
Ufak tabii. İstersen kulübe versinler oğlum. Allah Allah. Neyse seni de işe alırlar geri. Güzel güzel. Güzel şimdilik böyle iyi, hiç yoktan iyidir.
Anne saat kaç oldu? Uykum geldi benim. Ne zaman kurtaracağız kızı?
Uyu oğlum sen yat. Daha bol bol zamanımız var.
Sen öyle diyorsan. Şey, bu arada Mert bizi terk etti. Arkadaşıyla yaşayacakmış artık. Haberin olsun istedim.
Ay bu çocuk gerçekten aynı babası. Tam
Gelmediler hala. Ara şu kadını tekrar. Ali nerede?
Bana bak geri dur. Vallahi polis çağırırım ha. Bu ne?
Bir milyon nakit, istediğiniz para. O oğlun hangi delikteyse söyle. Gün doğana kadar vakti var. Sabaha şahitlik etmeye gelmezse parayı geri alırım. Ha. Bu arada parayı alıp kaçmayı falan düşünmeyin. Arkadaş kapıda. Haberiniz olsun. Abi, sabaha kadar eşlik et bu soytarılara, gözünü seveyim. Adım gibi eminim oğlu da içeride de. Neyse. Hadi eyvallah.
Oh. Harun. Oğlum bunlar vallahi da para, billahi da para. <gasps> Ha, bunlar sahte olmasın. Harun nasıl anlaşılıyordu oğlum bunlar? Bak bakayım şunlara.
Ay saysak mı bunları acaba? Ama yok ya. Aman olsun. Eksiği varsa da olsun böyle. Ev falan istedik de önemli değil. Nakit para daha garanti. Güzel, iyi. Böyle çok iyi. Çok çok iyi. Tamam, hadi oğlum sen şimdi hazırlan. Çıkalım hadi. Çabuk.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.